Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minişler Eczanede çekiyoruz. İyi seyirler. Bir de biraz sesim zorladı, özür dilerim. Bir de uzun zamandır video çekemiyordum. Acaba bugün eczaneye nasıl müşteriler gelecek? Ah bak şurada bir tane geliyor sanırım. Ah masa kırıldı.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, burası eczane değil mi?
Evet.
Ben hayatımda ilk defa eczaneye geliyorum da.
Aa, çok şaşırtıcı.
Evet, çünkü e, kendimi biraz hasta hissediyorum ama neyim olduğunu da çok bilmiyorum.
İlk defa mı?
Evet, ilk defa. Biz kertenkeleler.
Neyiniz olduğunu bilmiyorsanız neden bize geliyorsunuz?
Çünkü hastayım.
Doktora gidin.
Doktora gidemedim çünkü... Niye öpüyorsun beni ya? Eczaneci de gelmiş beni öpüyor. Biraz uzak durur musun? Hastalık bulaştırmayayım sana. Sen nasıl eczanecisin? Oo, nereye çıktın? Gel buraya. Şimdi doktora gidemedim çünkü ee, bilmiyorum niye gidemediğimi. Ama belki sadece ilaç verirseniz iyileşirim. Benim hapşuruyorum ben sürekli. Derdim bu.
Hmm. O zaman şu tarafa gitmemiz gerek. Hop hop.
Hop, nereye gitti bu eczaneci ya? Ah, yığıldık buraya.
Tamam, şimdi size ilaçları kısaca tanıtayım. Şu tarafa.
İlaç mı tanıtıyorsun bana? Müzeye mi geldik biz?
E, ne ilacı?
Hapşuruğum var, hapşuruğum.
Ne?
Hapşuruğumu giderecek bir ilaç var.
Ha, tamam o zaman.
İlaç tanıtıyor bana ya.
Şuradaki ilaçlardan biri işe yarar.
Galiba yanlış eczaneye geldim ben. Hah.
Buraya gelin.
Geliyorum. Kamera sen de gel.
Kameraya halat bağladık, geliyorum.
Halat mı?
Bunlar, bunlar, bunlar hapşırık ilaçları.
Hapşırık ilacı. Hadi tamam, bana bir hapşır. O beni hapşurtacak bu. Hapşırık ilacı ne demek?
Bir, yani birazcık hapşırtacak, sonra hapşırınız hapşı diye kesilecek.
Hah. Tamam, bir tane istiyorum ondan da beni niye buraya getirdin?
Bu arada siz nasıl hapşırıyorsunuz? Hiç hapşırmadınız.
Canım şimdi her zaman olmuyor. Arada bir oluyor. Mesela dün gece çok hapşurdum. Uyuyamadım. altmış sekiz kere hapşurdum tam.
Ne?
altmış sekiz kere hapşurdum. Evet.
Heyecandan hıçkırık tutar beni.
<laughs> Nasıl eczaneye geldik biz?
Bunu kullanabilirsiniz.
Anam, el bombası kaçın. El bombası attı biri. <laughs> Bu ne, el bombası mı?
<laughs> Hayır, ilaç.
Ha, pardon ya, ben el bombası sandım güm diye düşünce.
Oy, ödüm koptu ya.
Eczane, eczane, eczane yerle bir oldu.
Burası ne? Yatak mı? Hadi beni bir ateşimi...
Hayır değil.
Ateşimi ölç. Eczanede ateş ölçülmez mi?
Git doktora git.
Ya geldik işte, bir sürü ilaç var. Ne yapacağız doktorda? <clears throat> Tamam, doktora gitmem lazım biliyorum ama.
Şunu size elinizde tutar mısınız? Poşete mi koyayım?
Anam el bombası.
<laughs> Ya o bir ilaç.
Ha, pardon. Yine şaşırdım.
Ya ağzını yamulttunuz.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bak bu ilacın rengi de benim gözümün moru aynı renk. Ağla. İttirmesene. Değil mi? Şurası da bak aynı renk. Buraya da benim.
Ben ittirmedim. Elif ittirdi.
İkisi de mor bunların değil mi? Tamam.
Ama bunu daha koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Benim bu gözümü daha çok mor yapmasın ilaç.
Hayır ya, alakası yok.
Mosmor olur sonra.
Alakası yok.
Bak benim gözlerim ne kadar güzel. Seni şey yapayım. Hipnotize edeyim. Gözlerime iyi bak. Ne tükürüyor? <laughs> Neyse ilacımı alayım da bir. Kasa nerede kasa?
Şu tarafta.
Evet hadi hesabımızı ödeyelim de gidelim eczaneci hanım.
Poşete mi koyayım?
Vallahi bilmiyorum işte bir yerlere.
Şuna koysam daha iyi olur.
Balığa mı gideceğiz kovayla? Ne yapacağız?
Ay olsun.
Hah. Soba kovası bu, ne o?
Çünkü şey bu küçük ya.
Hah. Ha.
Elinizde taşı şey.
Eczaneden geldik kovayla çıktık. İçine bir de ben gireyim bari. Ne tuhaf.
İçine gireceksiniz, bunu vereyim.
Ne tuhaf eczane burası ya. Kovayla insanı gönderiyorlar geri. <laughs> Allah Allah. Neyse hadi tamam. Allah el bombası. Yine de, pardon ilaçmış o. Alayım onu. Hah bu daha iyiymiş. Bir eczacı poşeti yok muydu eczacı hanım?
Kocaman.
Bunlar ne? Market torbası bu.
Yok.
Hangi marketten yürüttüm bunları? Neyse hadi aldım gidiyorum ben. Teşekkür ederim ilaç için. İyileşmezsem dok...
Tamam durun, parayı ödemediniz.
Ha pardon. İyileşmezsem doktora gideyim değil mi?
Hapşuruk ilacı mıydı?
Bir şey söyleyeceğim. En yakın dok...
yirmi mini kuruş.
Çing çing çing. En yakın mini kuruş. Pardon. En yakın doktor nerede burada?
Ee, iki yüz değil.
Bir şey söyleyeceğim.
yirmi şuradan bakın.
O zaman ben ilacı doktordan mı alacağım?
Hayır.
Niye doktora gideceğim o zaman?
Doktora gideceksiniz. İlacı yazdığınızda yani bana söylediğiniz, söylediğiniz demiş.
Heh.
Söylediğiniz şeyleri yani hapşuruyorum sadece.
Ha. Ha.
Doktora söyleyin.
O zaman ilaç mı yazacak?
Eğer bu bunda markasına bakın be.
Anam el bombası.
<laughs>
Tamam anladım. Doktor ilaç yaz.
Bunun da
Peki ben kendim yazayım ilacı, kağıt olmuyor mu öyle?
olmaz.
Doktor muayene mi edecek beni?
Hı hı.
Peki anladım. Zaten biliyorum, şaka yapmıştım.
Yani şey yani.
Ha.
Doktorun dediği ilaç buysa almanıza gerek yok. Bir tersi yine benden alabilirsiniz.
Ben şu anda çok güvenemedim size. Ben önce bir doktora gideyim bari.
Tamam. O zaman verin bana.
Çünkü siz bana ilaç mı verdiniz? El bom, anam ilacımı ver. Kullanmadan önce bir de doktor, doktora göstereyim. Gerçi siz eczacısınız değil mi? Siz de ilaçtan anlarsınız.
Ama ben size pek güvenemedim. El bombası mı sattınız, ilaç mı sattınız, ne sattınız?
İsterseniz diğer türünden vereyim.
Diğer türü neymiş?
Benzerinin sadece kabı farklı biraz.
Benzinli sarı kabı mı?
Benzinin değil, benzerinin.
Öpmesene beni, öpüp duruyor. O eczacıya bak.
Ver şunu. Değiştirip geleyim.
Yok yok yok, yeter bana yeter. Ben onun rengini çok sevdim. Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Renginden mi sadece?
Eyvallah. Ben bir kullanayım, iyileşmezsem gelirim. Hadi bay bay.
Tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Ben niye buraya bakıyorum?
Hoş bulduk. Bir dakika, ben konuşurum. Sen konuşamıyorsun. Şey, eşimin dişi şişti de doktora gittik dişçiye. Dişçi antibiyotik verdi. Kendisi şu anda konuşamıyor. Konuşsa da ne konuştuğu anlaşılmıyor. Değil mi hanım? Evet işte yani evet doğru demek istedi. Şu reçeteyi uzatır mısın? Reçeteyi, pardon, biraz kendisi sinirli de. Evet, reçete orada eczacı hanım. Alın bakın eczacı. Tamam sen sus yeter. Anlamıyor eczacı hanım ben seni. Buyurun reçetemizi.
Hem tamam.
Antibiyotik yazdı galiba.
Veriyorum. Hap mı? Hap.
Hap.
Şurupları ço- ama çocukları şurup alıyor.
Ben hap içemem ama hap içmek zorundasın. Yoksa iğne yazar doktor. İğneden daha çok korkuyorsun. Hangisini tercih ediyorsun? Hap mı iğne mi?
Şurup.
Şurup mu?
Şurup.
Hap. Tamam. O zaman ben şurada bekliyorum. Hadi siz gidin. Şurada biraz yatayım. Ha, eczanede yatılmaz ki. Şurada oturayım.
İşte bunlardan efendim. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Şunlar haplarımız, bunlar şuruplarımız, bunlar çocuklar için, bunlar büyükler için. Siz bunlardan alacaksınız. Yapacak bir şey oldu.
Dayanamadım, geri geldim.
Korktunuz mu?
Evet, antibiyotik yazmıştı doktor. Bir tane de galiba şey yazmıştı.
Korkak tavuk.
Ağrı kesici. Lütfen eczacı hanım sakin duralım.
Koşu yapmak istiyorum da. Alışkın değilim koşu yapmamaya.
Nasıl bir eczane burası böyle?
Bilmiyorum. Koşu yapacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bana da şey versene. Saç düzleştirici, saçlarıma bak. Kirpi gibi.
Bitiniz mi var sizin?
Bitim yok da saçlarım hep böyle. Kirpi miyim ben yoksa?
Evet.
Saç yumuşatıcı ver de şöyle biraz.
Senin saçın yok, dikenin var.
Öyle mi? O zaman şey, diken şampuanı ver de dikenlerim yumuşacık olsun.
O tabak çanaklara dikkat edin, kırılmasın.
Ne tabak çanağı, ne oluyor? Nerede?
Yan, yan, yan dükkanda birkaç tane sipariş et.
Şey istiyorum. Diken şampuan istiyorum. Şa saç yumuşatıcı.
Yok.
Saç yumuşatıcı.
Bit, bit şampuanı var.
Saç şampuan da olur eczanede. İstiyorum. Şu git yoksa marketten al gel. Şampuan bir.
Oradan bir saç şampuanı.
Kimden?
Şu yandakilerden.
Ay.
Hadi.
Sakın devirmeyin, o çok pahalı.
Oh, sen beni devirdin, ben de çok pahalıyım.
Yanında çalışıyorlar.
Şu saçlarıma bakın ne kadar kötü. Ah, elim acıdı. Pardon. Hah, işte bu şampuanla.
Beş mini kuruş.
Kasaya mı gitseydik acaba?
Buyurun.
Kasaya gitmese miydik?
Hayır olmaz.
Bu meydanda mı o şey yapacağız para?
Gelin.
Gelin mi? Nerede hani oynayalım gelin gel. Düğüne mi geldik biz? Ben? <laughs> Teşekkür.
Dur şuraya iki yazı da ben yazayım.
İki yazıda sen mi yazıyorsun? Sen niye yazı yazıyorsun?
Kendinize dikkat edin yazdım. Bu ne ya? Telefonumu veriyorum ya. Telefonumu satın alamazsınız.
Sen reçeteye niye yazı yazıyorsun? <laughs> Kendinize dikkat edin diye. <laughs> E, yeni öyle kanun mu çıktı? Eczaneciler dileklerini mi yazıyorlar reçeteye?
Evet.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Olur.
Yalnız eczacının senin de ses biraz zortluyor. Sen de mi hastasın ne?
<laughs>
Ha?
Hmm, sanırım birazcık.
Neden? Dondurma mı yedin kışın kışın?
Hiç yer miyim?
Ne yaptım peki? Niye sesin?
Henüz sonbahardayız.
Artık sonbahar Kasım oldu. Aralığa girmek üzereyiz.
Çok az kaldı.
Evet, Aralık kış. Aralık. Bak ben kış aylarını biliyorum. Aralık, Haziran, Temmuz, kış.
Evet, takızı ister.
Değil mi? Aralık, Haziran, Temmuz.
<laughs>
Hiç yanlış da demiyor. Sen ayları bilmiyorsun. Anladım ben, nasıl eczacısın sen. Senin diplomanı kim verdi?
Ne?
Kim verdi?
Seni uçuracağım, seni uçuracağım, seni uçuracağım.
Ana, sahte eczacı galiba burası. <laughs> Neyse hadi biz.
Seni uçuracağım.
Şşt, dur, bizim hanım uyumuş burada. Gel, gel kız buraya.
<laughs>
Hadi biz gidiyoruz gidiyoruz.
Ne böyle?
Güle güle. Eczacı hanım.
Sonra da uçtu.
Eczacı hanım, ben sizden şikayetçiyim.
Heh. Neden?
Siz bana ne biçim ilaç verdiniz? İlaç beni hiç iyileştirmedi.
Neden? Şu burnunuzdaki beyaz şey ne?
Bilmiyorum, hap. İşte ilacı burnuma soktum, iyileştirmedi.
Siz ilacı burnunuza nasıl soktunuz? İlacı içecektiniz.
Ama hapşuruyorum, burnum akıyor. Demek ki burnuma sokmam lazım.
Alakası yok. Siz, siz hapş.
Nasıl alakası? Ben şimdi elimi kessem, elime siz benim merhem verseniz, merhemi yiyor muyum ben?
Hayır.
Elime sürüyorum. E, hapşurunca da burnum akıyor, ben de burnuma sürdüm ilacı. Olmaz mı öyle? Ve beni hiç iyileştirmedi.
Olmaz.
Ne yapacaktım?
İçecek miydim?
Efendim?
E, içince mideme gider. Benim midem hapşurmuyor ki. Burnum hapşurmuyor.
E işte sizi iyileştirecek midenize gidin.
Olmaz, kabul etmem. Midem hapşurmuyor benim.
Tamam, midenize gidince tüm vücudunuza.
Niye içiyoruz ilacı? Burnuma sürüyorum. Kulağım ağrırsa kulağıma sürerim. Aya.
Siz sanırım hapşurmaktan ne yazdığını okuyamadınız. Bakın dur göstereyim.
Neyi okuyacaktım?
Bakın.
Anam el bombası.
Ya hayır.
Neyi okuyacaktım?
İlacı burnunuza sokmayınız ve içiniz.
İlacım oku... O... Öyle mi yazıyor ilacın üstünde?
Bakın okuyun. Hapşurmaktan okuyamamışsınız.
Hmm, o zaman
Bir de dur. Aa, sizin kafanızda bit var.
ne biti var? Hiç bit mit yok. Kafa bile yok bende. Ne biti olacak?
Bit var kafanda. Aa, bit.
Hay bit mit yok. Sensin bitli. Bana bitli dedi.
Al şunu. Al şunu. Al şunu.
İmdat! Bu nasıl bir eczane?
Al. Al.
Eczaneci çıldırdı.
Al bunu. Al bunu.
Merhabalar.
Evet.
Biz Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz. Bu eczaneyi kapatmak zorundayız. Çünkü siz biraz şikayet geldi. Çılgınlık yapıyorsunuz.
<laughs> Ama bitti.
Eczanenizi üç gün kapatıyoruz.
Hayır.
Hadi güle güle. Eczane kapanmıştır arkadaşlar. Üç gün eczacıyı bir hastanede tedavi edelim biz. İyi günler.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyim. Artık daha sık video çekmeye çalışacağım. Ve videomuz feci bir şekilde bitti ve düşüyordum. Hadi görüşürüz. Sesim niye zortlak beni?